Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15.000 liralık bir kasayla SHINING CROWN oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı alırız. Hadi şöyle nasıl yapalım? Şöyle 150'den başlayalım abi. Abi bugün Portobet'teyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz ve 150 TL deneme bonusunu almak isterseniz, pardon 200 TL, yorumlar kısmına sabitlediğim linkten üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynayıp 200 TL deneme bonusunu alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Abi baktım yani <laughs> diğer siteleri de kaybediyorum. Dedim uğurlu siteme geleyim. Portobet'e geleyim. Çünkü genelde hep kazanıyorum burada EGT'de. Bakalım abi. İnşallah bugün de güzel güzel kazançlarımızı alırız. Hadi bakalım. Ben inanıyorum abi, kazanacağız ya. Ben inanıyorum abi. Hadi bakalım. Şöyle 150'den başladık arkadaşlar. İlerleyen kısımlarda 250, 300 falan deneriz abi şansımızı ya bir şekilde. Güzel. Fulluyor mu? Fulluyor mu lan bunu? Fulluyor be! İşte bu be! Yemin ederim bu ya! İşte yemin ederim bu ya! Full line 7 yaptık lan. Full line 7 yaptık abi ya. Ben dedim size uğurlu sistem işte ya. 75 bin lira arkadaşlar. 75 bin TL ya. İşte bu ya. Gerçekten bu ya. 87 bin lira oldu lan kasa. 87 bin TL ya. İnanılmaz ya. Yemin ederim inanılmaz ya. Abi seviyorum işte. Bu siteyi seviyorum ya. Uzun zamandan beri kazanamıyorduk abi. EGT'den süper oldu ya gerçekten. Ne donma var ne kasma var. Gerçekten EGT sitesi ya bu. Bu şekilde devam abi. Hadi bakalım. Abi 80 bin lira alt limit diyebilirim ben buraya. Biraz da yüksekten deneyelim şansımızı. Madem kazandık abi, gayet güzel kazandık. Biraz daha eğlenelim bakalım. Hadi bakalım. Full line 7 yaptık ya. Yemin ederim full line 7 yaptık ya. Oh be, oh be, gerçekten oh be. En düşüğü bile 800 lira bu arada. 218 bin liraya almamız yok mu peki? Yapma be. Neyse 800 TL aldık. Sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı değil. 85 bin liradayız. Basıyorum abi. Devam. Ulan bir kere de aynısını yapsa var ya. Uf. Direkt 200 bin liraya çıkartır bizi bu arada. Süper olur ya bu arada. En azından bir 90 yapsa bizi böyle tatlısından, güzelinden. 300'den çeviriyorum abi. Betim hiç fena değil.
Hadi bakalım. Abi oyun hala çok güzel ekranlar gösteriyor bu arada. Acaba biraz daha zorlasam mı 100 bin lirayı görür müyüz diye düşünmüyor değilim. Ya da en kötü 70 bin lira alt limit yaparız. Abi muhteşem oldu ya gerçekten. 1500 tamam, devam. Süper süper gidiyoruz abi. Gerçekten çok güzel. 2100 TL gayet iyi. Hadi oğlum biraz daha devam edelim. Senden ricam. Hadi. Hadi bakalım. Devam abi. Arkadaşlar bu arada içeriklerim hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone olmuyor kanala. O konuda beni desteklerseniz çok çok memnun olurum. Şimdi herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayrıca Telegram'da da her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz, free spin kodlarımız, free spin etkinliklerimiz, her türlü kazançlı sohbetler, muhabbetler güzel güzel takılıyoruz abi. Ufak bir kemik kadroyu oluşturmaya çalışıyoruz. Herkesi Telegram'a beklerim. Şimdiden oraya katılan da herkese teşekkür ederim. Hepiniz davetlisiniz. Devam ediyorum abi. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel ekran. Muhteşem bir ekran ya. Bu ne kadar? 8400 abi ya. Abi yemin ederim süper ya. 90 bin lira yap lan bizi. Yap lan bizi 90 bin lira. Yaparsın sen ya. Hadi SHINING CROWN. Yaparsın sen kanka. Gözünü seveyim ya. Hadi. Bir jackpot'a daha girdik bu arada. Ha bu arada yorumlar kısmında birkaç tane şey gelmişti. Yorum gelmişti. Buna da açık getireyim. Nasıl jackpot'a giriyor diye Sormuşlardı arkadaşlar. Ben onlara yorumlarda cevap verdim fakat herkes bilmiyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar jackpot kesinlikle şansa gelen bir şey. Bir şey yapmanıza gerek yok yani. Sadece oyunu oynamanız, çevirmeniz yeterlidir. Abi süper ekran lan bu. Abi çok güzel ekran lan, 90 bini geçtik. 100 bin yapıyor mu lan bizi? Ananı sikim, 20 bin lira ödeme. 20 bin lira ödeme, 105 bin lirayı vurduk abi. 105 bin lirayı vurduk abi. Süpersin ya sen. Abi muhteşem bir... Oğlum bir tane daha full line geldi lan. Ne oluyor oğlum, ben gitmiyorum lan. Devam abi, 110 bin. Devam abi. Açıklama bile yaptırmıyor oyun bana. Abi ne yaşıyorum lan ben burada? No, ben inanmıyorum böyle bir şey olduğuna. Hadi ya, 150 bin 200 bin artık hedefimiz yani. Artık 150 bin 200 bin yani hedefimiz. 15 bin lirayla geldik lan buralara. Ne oluyor ya? Ulan EGT sen böyle şeyler yapar mıydın ya? İnanamıyorum ya sana. İnanamıyorum ya gerçekten. Neyse <laughs> ben açıklamaya devam edeyim. Belki bir ödeme daha alırız. Yani arkadaşlar betiniz ne kadar yüksekse şansınız o kadar artıyor jackpot'a girmek için. Bu kadar yani. Yani ekstra bir şeye çaba sarf etmenize gerek kalmıyor. Şans. Tamamen şans yani. Devam abi. Bir 120 bin, 150 bin. Bir beklentimiz var senden oyun. Var bir hayalimiz yani. Hadi oğlum. Hadi çocuğum. Abi inanılmaz iyi oldu ya. İlaç gibi geldi. Yemin ederim var ya, ilaç ilaç. İlaç gibi geldi ya. İlaç ya. Yemin ederim ilaç ya bu bildiğiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi son acaba 10 bin lira 100 bin lirada dursak mı ya? Ya da oyun bu kadar iyiyken acaba 90 bin liraya kadar denesek mi? Bilemedim. Belki 100 bin liradan düşürmeden bir güzel bir ekran daha yapar.
Güzel spin parası abi. Hiç sıkıntı yok bu arada. 2100 daha. Güzel abi güzel. Hiç sıkıntı yok. Devam. Spin parası verip verip duruyor. Güzel. 100 bin liradan düşmedik en azından. Hadi bakalım. Abi bir tane daha full line geliyor daha. Bir tane daha full line 7 geliyor daha. Yap lan güzel bir ekran daha. 1200 TL. Hadi be oğlum. Biraz daha devam edelim ya. En kötü 90 bin lirada duralım arkadaşlar. Hatta şöyle 500'den mi denesem? Tamam, ilk deneyişimde bir ödeme alabildim. Güzel, ikincisinde de alabildim. Güzel güzel. Devam abi. 500'den 2000 daha aldık. 101 bin. Bir ödeme daha oğlum. Güzel. Ulan dursam mı acaba ya 100 binde? Arkadaşlar bir taraflarımıza daha fazla parmak aramayalım. Bence gayet yeterli bir kazanç. Çok güzel oldu. Her şeyi fullledik abi. Muhteşemdi ya. Bugün de Portobet'teydim arkadaşlar. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz kesinlikle üye olun derim ben. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim. Bay bay.